Ha maşallah. Hey hey hey. Hello. Kız. Hangi taş büyükse git vur başını. Hangi taş büyükse git vur başını. Ben sana bitirdim olan aşkımı. Senin için akan gözyaşlarımın damlasına bile layık değilsin. Damlasına bile layık değilsin. Değilsin, değilsin, layık değilsin. Değilsin, değilsin, layık değilsin. Sen benim aşkıma layık değilsin. Sen benim sevdama layık değilsin. Değilsin, değilsin, layık değilsin. Değilsin, değilsin, layık değilsin. Sen benim aşkıma layık değilsin. Sen benim sevdama layık değilsin. Ah ulan ah! Güzel, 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 güzel.
Güzel. Güzel. Güzel, güzel. Güzel. Hey hey hey! Hey! Memiş. Memiş. Memiş, memiş. Memiş. Karış, karış. Karış, karış. Karış, karış. Karış, karış. Karı, karı. Karı, karı. Karı, karı. Karış, karış. Karış, karış. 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 Karı, karı. Karı, karı. Sen kimin karısısın? Karı. Karı, karı. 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 <laughs> Karı, karı. Karı, karı. Karış, karış. Öcü. Yavru! He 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 he! Yaharım var yaha! Evet, şu da çırak çoban. Avuk duruyorum. Evet Mehmet Bey. Ee, bir röportaj yapacağız.
Buyurun.
Ee, bu dağlarda davar gütmek nasıl bir duygu?
Güzel bir duygu, çok güzel.
Ee, bizim köyün dağıyla buralar nasıl acaba?
Buranın yaprağı çok fazla olduğu için keçiler tam doyuyor.
Evet. Süt, et, oğlak verimi yüzde yüz elli oluyor değil mi efendim?
Yüzde yüz
Evet, doğru. Yüzde yüz oluyor, evet. Evet sayın izleyiciler. Burada videomuzu sonlandırıyoruz ama ileride
Keçi
ileride keçileri yalak var ileride. Yalakta sularken tekrar çay içerken çekeceğiz. Nasip olursa. Şu gördüğünüz Bekir Tepesi. Evet efendim. Önünde İbişoğun boz diyorlar. Efendim karşıya geçelim. Kilise Çalı. Gördüğünüz Büyük Tepe Kilise Çalı oluyor. Şu gördüğünüz ta karşıdaki Sivri Tepe Ağ Dağı. Ağrı Dağı değil. Ağ Dağı. Yanlışlık olmasın. Şu gördüğünüz Dereye de ne diyorlar abi? Şu tepenin önünde Kartalkaya var. Çırağın koru diyorlar abi. Şu tepe, önümüzdeki dereye Çırağın koru diyorlar. Saygılarla videomuzu burada sonlandırıyoruz. Buraya, bu bulunduğumuz bölgeye de Kavağın Bel diyorlar abi. Kavağın Bel. Evet. Şu tepenin yanında yanındaki görünen tek bir ağacın olduğu yere de Ozan Pınarı. Orada bir tane tekne var. Ozan Pınarı diyorlar abi. Saygılar.